Küfür edip balık deyip sonuna öyle tükür, tamam mı?
Tamam.
Ama sağlam istiyorum.
Tamam.
Yine bu ne? Ne oynayacağız?
Bana fark etmez, Mete abi bir şey demesi lazım.
Dünden... Ya kafanı sikeyim Karaman seni ya.
Küfür edip balık deyip
Sana bir oyun attım abi, gel onu çözelim.
Wordle, but in English. <laughs> I actually uh, learned Wordle from Savannah and Michael, uh, and I had no idea Turkish Wordle exists. And then I saw Turkish streamer who called Hype Çağrı. He was playing
Ne anlamadım lan?
Senden öğrenmiş Wordle'ı.
Senden Türkçesini.
Ha.
Turkish streamer who called Hype Çağrı.
Thank you.
He was playing Turkish Wordle, and then I learned Turkish Wordle exists. And now you're asking me for play English Wordle. So let's play. I'm gonna start with watch because it's pretty good, I think. It gives us nothing.
Bayağı bizden öğrendi belli ama hiç bir tane bulamadı.
Yes, Claude. Just
Bak aynı bizim gibi de oynuyor. Bir tane D var.
Maybe, but there's no A. Let's say
Bak ama A çıkmadı ya orada.
Start with I, D, and
Niye İngilizce konuşuyor? İngilizce çözdüğü için mi?
Galiba.
Hmm, I want to say pinky, so.
Türkçe bilmiyordur.
Ama kanalın adı Miray ve Wordle.
Başlıkta Türkçe nasıl bilmezsin?
Başı D ile başlıyor. Pinky niye yaz?
Paşlıyor mu?
Paş.
<laughs> Başlıyor.
So let's see. It has N in it. Like D.
kız elli I Q falan mı?
So die.
Şu an chatte ortağım, istersen kalp kırma.
Anlamıyordur bizi ya.
Oğlum sen salak mısın? Kız Türk Türkçe yazmış her yere. Bizi niye anlamasın? Çağrı'dan gördüm diyor. İngilizce telaffuz ediyor. Globale bizi pazarlıyor. Sen anlamıyor diyor. Allah Allah.
Benim attığıma da baksana abi.
Türkçe anlamayıp bu yayını izliyorsa da helal olsun derim zaten. Senin attığın ne?
Ama ortam bak D ile başlıyor, P, P ile başlatıyor.
Ama belki başka bir kelime oradan başka bir harf peşindedir.
ama...
D ile gelmediyse.
Ya tamam da I ile Y'yi de aynı yere koydu kız.
Kolay gelsin paşam sana.
Çağrı abi mutlaka izlemen lazım. Dostum beni merak ettirtip linki tıklayacağımı zannediyorsan
Rahatsız ya. Neden kardeşim? Ay git git. Allah Allah Allah. Recep Tayyip Erdoğan abine hediye etmiş.
<laughs>
Vallahi taşacak. Rahatsız ya.
Allah Allah Allah. Teşekkür ederim. Yemin ediyorum bak senden şu kadarcık sevmem seni. Ama senin taşakların harbi bu kadar amına koyayım ya. Harbi diyorum bak, harbi diyorum ya. Ya sen nasıl bir...
Ege'nin kalkı Çağrı'nın hoşuna gidiyor. Yok bu sikem. Bunlar sikem. Sik attı diyor. Ya kardeşim sen troll yapmışsın Hasan gerizekalısı. Tamam mı?
Onun da üstünde var bir tane.
Beyler on on bir halı saha var.
Ya bu Bilal Eilish mi? Bu Yağmur amına koyayım.
Ya Hasan bak.
Nasıl ya?
Hasan.
Yağmur'un amatem öncesi bu.
Evet, evet.
Amy Winehouse bu. Kim bu?
Ya.
Yağmur tedaviden önceki halleri zamanları.
Ya hayır, saçım örgü vardı ya o zaman.
Günde sekiz kapak alıyordu amına koyayım.
Gerizekalı.
Makarayı da yapıyoruz ya. Vallahi güldüm ha. Allah Allah.
Güzel fake.
Bomba at oraya doğru.
Bulaşma Shadow.
Bir tane daha bomba at. Bir de flash at.
Güzel. Bir de bir
Evet,
Çantadan flash'ı bulamıyor ki bak çanta.
Ya
O yağmur bu arada.
Benim o.
Bak bak çantadan flash'ı bulamıyor ki amına koyayım.
Yağmur.
Bir de flash at.
Güzel.
Bak, her şeyi çıkarttı.
Bir de bir de bir tane daha flash at.
Gösterme gösterme. Pussy oyna.
Bak.
Pusarak yani.
<laughs> Bu şöyle.
Ben de attım abi bir tane klip.
Bomba at oraya doğru.
Bir dakika. Masumun şarjı bitti.
Bir tane daha bomba at. Bir de flash at.
Güzel.
Sinir oldum kendime çağrı kapat.
Bir de bir de bir tane daha flash at.
Bir daha izleyesim geldi Yağmur. Pussy oyna.
Ben dörde nasıl-
Ulan kaç tane flash attı amına koyayım? Video bir daha mı başladı?
Sen mouse scroll'la mı döndürüyorsun silahı?
Ya o alışkanlık bende hep öyle yap.
Yani.
Dörde bassana.
Lan ne kadar flash attı? Kaç tane flash almıştın o gün?
Bayağı da niye öyle harbiden tek flash alınmıyor mu?
İki tane alınıyor.
Ha, bilmiyorum.
Abi acil izle çok önemli. Meteorolojiden açıklama gelmiş.
Yağmur yağacak demişler. Dua yaptık yağmur yağdı ya. Du her şey duayla ya.
Duadan sonra mı yağmur yağdı?
Duadan sonra yağdı tabi. İnancı olana. İnan...
Me- meteoroloji açıklamıştı zaten.
Ya meteoroloji ya hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün yoksa?
FETÖ'cü değilim ben.
Çekme ya.
Lan o meteoroloji FETÖ'cü lan onlar. Oğlum bak korkutmayın beni şu linklerden.
Molayı almak zorundasın. Bu takoyu boşuna koymadılar. Bir günde dokuz saat sürebilirsin maksimum. Maksimum dokuz saat sürebilirsin. Bu dokuz saati her hafta iki gün on saate çıkarabilirsin. Mesela pazartesi dokuz saat, salı dokuz saat, çarşamba dokuz saat. Sürdüysem cuma, cuma, e, şu, cumartesi, pazar, pa, pa, pazartesi amına koyacağım. Thursday, Friday bro. Thursday.
Fuck koyarım.
Silinmeden izle diyor. Ne silinmeden izle ya? Niye silin?
We've got, we've got Can.
Ya Gugu şurayı gördükçe benim yüreğim bir sızlıyor Gugu.
Ya,
eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Ya nasıl birinci olamadık ya?
Eğlenceliydi ama ya.
Gugu over here. Relatively new name uh, Finale here.
Ya Juju ne ya?
Making some big moves on Team Hype. They could use a, some good points here.
Çağrı şunlara kafa atıyordu hep.
Ananı sikeyim, o top nereden geldi
altmış arkada.
Ya rezil olduk amına koyayım ya.
Sikeyim ya.
Adamlar yayına verirken ben arkada ne biçim küfür etmişim. Oğlum küfür etmek yasak yasak Çağrı. Niye chat uyarmıyorsunuz lan beni küfür ediyorsun abi şu an diye.
Bir daha geri al Çağrı.
Adamlar da tatlı tatlı Gugu'yu izletirlerken bak arkadan ben çılgına dönmüşüm ya.
Team Hype.
Bak.
They could use a, some good points here.
Burada topa çarpıyorum büyük ihtimalle. Ananı sikeyim, o top nereden geldi ya?
This Hugo going for it. We've got we've got Can. That's a relative Juju or Gugu.
Seni öldüreceğim. Ondan sonra seni kaldıracağım, tamam mı?
Bu ne demek ya?
Öldüreceğim, kaldıracağım.
E, tamam hadi.
E, ama bana inandığını, sana inanıyorum abi der misin bana?
Sana inanıyorum abi.
Sana her vurduğumda oh de, tamam mı? Ah falan de. Oh.
Ah. Oh.
Yok. Lan oğlum yukarı gidemiyorum. Ne yaptın? Lan bir yazma lan.
Maksimum yukarıya gittin.
Abi bu kliplerin hepsi sikem ya. <laughs> Bunlar benim hiç alakam olan klipler değil.
Senin ananı sikeyim bırak!
<laughs> Oğlum,
Bak, ola, bak olaya baksana Gugu. Böyle bir şey olabilir mi ya Gugu? Bak başıma gelene bir bak Gugu.
İlk defa görüyorum böyle bir şeyi.
Bak. Hmm. Senin ananı sikeyim bırak!
Ben,
ben bugün harbiden...
Burada da birinciydin lan
gerildim bugün.
Çok iyiydim burada.
Abi gerçekten olanları görseniz var ya, Şoka...
ya.
Hmm. Oğlum bak o gün bana gerçekten bu tarz böyle bin bir türlü böyle bir şeyler oldu bana ya. Küfür etmek yasak. İşte onu o gün söyleyecektin.
Ekranda gözükür.
Ben niye öyle bir şey gönderirim ya adama?
Ya be senden belli olmaz.
Senden belli olmaz.
Olsun ya,
Kelimeleri ekleriyle ezberlemiş, hiç ek çıkarıp takmıyor.
<laughs> Siktir lan. Şerefsiz Mami'yi özledim ya.
Çağrı ben attım bir tane klip, baksana ona.
Ya Nesrin dur.
Zayıf halkaydın. Dostum işte zayıf halka, istatistikler böyle konuşmuyor ama zayıf halka olduğumu söylemiyor istatistikler. Takımda herkes finale çıktı. Ben, Batu, Gugu birer kere finale çıktık ve takıma bir kere finale çıktığımız için bir kere puan getirdik. Sadece Mert üç kere finale çıktı. İki kere şampiyon oldu. Doğru, yüz on sekiz kilo. Aferin, bodybuilding yapmaya devam edin dostum. Bodybuilding, ben bakalım spora başlayınca ve inanılmaz fit check olduğum zaman sen neyle taşak geçeceksin? Ben sırf sen daha taşak geçme konun azalmasın diye ben ne kilo veriyorum ne spor yapıyorum. E hadi bakalım, bu önümüzdeki yaz görürsün. <laughs>
Siktir.
Önümüzdeki yaz görürsün abi. Bakalım. Şu ev sahibi de arkadaşlar avukata vermiş. Hayırlı olsun buradan. Ee, Eylül'de duruşmam var. İlk duruşmam var Eylül'de.
Tutuklu yargılanacak. Tutuklu yargılanacak. Oley tutuklu.
Davası.